Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır, içi de e, yumuşacık, e, gerçeğinin lezzetini aratmayacak şahane bir e, su böreği tarifim olacak. Tabii ki hazır yufkadan yapacağız. E, dilerseniz hemen yapım aşamalarına geçiyoruz. üç tane orta boy yumurtamız var. Bunu karıştırma kabının içerisine alalım. Böreğin sosunu hazırlayacağız ilk olarak. Ee, üzerine bir şişe maden sodası var. Bunu ekliyoruz. iki su bardağı sütümüzü de alalım. Ve bir su bardağı dolu dolu olmayacak şekilde sıvı yağım var. Şöyle bir parmak eksik kalacak şekilde sıvı yağını da ekledikten sonra güzelce tüm malzemeleri çırpalım. İçerisine damak zevkinize ve peynirinizin tuz oranına göre tuz eklemeyi unutmayın. Şöyle ben bir tatlı kaşığı kadar ekledim. Tüm malzemeleri güzelce çırptıktan sonra yufkalarımı üçe dörde bölerek bu sosun içerisine alıyorum. beş tane yufka kullandım. Ben bu tarifte paketin içerisinden beş tane çıktı. Ancak fırın tepsisinde yapacak olanlara tavsiyem altı yufkadan yapsınlar. Eğer baktınız ki beş yufka hani sizin de paketinizden bu kadar çıktı. Klasik dikdörtgen borcamda bu tarifi yapmanızı tavsiye ederim. Ee, sadece iki tane yufkayı ayıracağız. Birini altına, birini de üstüne kullanmak için. Kalan üç yufkayı da bu sosun içerisine e, üçe dörde bölerek atıyoruz. Tüm yufkaların e, sosu güzelce çekmesi gerekiyor. Bu yüzden en az dört saat buzdolabında bekleteceğiz. Üzerine streç film çektikten sonra buzdolabına kaldıralım ve bu şekilde beklesin. E, geceden de yapabilirsiniz. Sabahı böreği hazırlayacaksınız. Kahvaltı için yapacaksınız. Geceden de bu sosa bırakıp bekletebilirsiniz. Ben dört saat kadar beklettim yufkalarımı. Şimdi bir tane yufkayı fırın tepsimin altını yağladıktan sonra fırın tepsime serdim. Daha sonra sosa buladığım yufkaları şöyle çok açmadan, zaten iyice sosu çektiği için açılmıyor. Onları böyle büyük büyük bütün yufkanın üzerini kaplayacak şekilde ilk katını oluşturuyorum. Yarısını alta, yarısını da üstüne kullanacağım bu sosa buladığım yufkaları. Bol bol e, soslu bir şekilde tam yufkanın üzerine bunları e, yayıyorum.
Sosladığımız yufkaları serdikten sonra üzerine peynirli maydanozlu iç harcımız var. Bunu ekliyoruz. E, beyaz peynir ve lor peynirini karışık olarak kullandım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Peynirinizin tuz oranına göre içerisine tuz ekleyebilirsiniz peynirli harcınızın. Peynirli iç harcı e, serdikten sonra üst kısmını hazırlıyoruz. Kalan yufkaları da üst kısmına ilk katını yaptığımız gibi e, her yerini kaplayacak şekilde peynirli harcın üzerine diziyoruz. Böreğin alt ve üst kısmı güzelce kızarırken bu iç kısmı, bol soslu kısmı da böreğe farklı bir lezzet katacak ve tıpkı su böreği gibi yumuşacık olacak. Şimdi diğer ayırmış olduğumuz bir tane yufkayı da üzerlerini buruşturarak yufkanın üzerine kapatıyoruz. Eğer yufkalarınız çok büyükse bölerek sosa batırıp iç kısmına da ekleyebilirsiniz. Kalan sosu yufkaların üzerine fırça yardımıyla gezdirelim. Dışarıda kalan yufkaları da zarf şeklinde diğer yufkanın üzerine kapatalım ve o kısımlarına da sostan sürelim. Sosunuz kalmadıysa bir tane yumurta ve yarım çay bardağı kadar sütü çırpıp yufkaların üzerine sürebilirsiniz. Hiç kuru yer kalmasın. Bu sosu tüm yufkaların üzerine güzelce sürelim. Yumurtalı sosu sürdükten sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağını da bıçakla minik minik doğrayarak yufkanın üzerine ekleyelim ve yüz seksen derece fırında böreğimizi kızarana kadar, alt üst kızarana kadar pişirelim. Böreğimiz pişti. Alt üst çok güzel bir şekilde kızardı. Biraz dinlendikten sonra dilimleyeceğim. Dışı çıtır çıtır, içerisi de yumuşacık, tıpkı su böreği gibi oldu. Şöyle biraz dinlendikten sonra makas yardımıyla dilimleyeceğim.
Böreğimiz dinlendi. Dilediğiniz büyüklükte dilimleyerek servis edebilirsiniz. Çok da fazla soğutmayın. Ee, sıcakken çok daha lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin bu böreği. Oldukça pratik, yapılışı sizi yormayacak çok lezzetli bir börek tarifi. Umarım deneyecek olanlar da beğenirler. Şöyle bir dilim alıp size iç kısmını da göstermek istiyorum. İçi sulu sulu, böyle dışı da çıtır çıtır bir börek tarifi arıyorsanız işte bu börek tarifi, e, tam aradığınız cinsten. Umarım deneyecek olanlar beğenirler. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayanlar varsa, e, sağ alttaki abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. E, böyle yeni videolarımı da kaçırmamak için zili açarsanız, e, bildirimlerden, e, videolarımı takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.